Bir zamanların reyting rekoru kıran dizilerinden Camdaki Kız'da, Nalan karakterine hayat veren ünlü oyuncu Burcu Biricik, Emre Yetkin'le 2016 yılında evlenmişti. Mutlu evlilikleri olan ikili, Temmuz ayında ise ilk bebekleri Luna'yı kucaklarına almıştı. Zamanının çoğunu kızı Luna ile geçiren Burcu Biricik, kızını şehir hayatından uzakta doğa ile iç içe bir ortamda büyütmek istediği için Ayvalık'ı seçti. Biricik eşiyle birlikte kızına bu ortamı sunabilmek için Ayvalık'ta 5 odalı butik bir otel açtı. Burcu Biricik Ayvalık'taki otel için, “Orayı yapmamızın amaçlarından bir tanesi de çocuğumuzu köyde ve güven ortamından daha küçük bir yerde büyütebilmekti," dedi. Survivor'da bu sezon yarışacak isimlerden biri de Dilan Çıtak oldu. Son dönemde yaşadığı olaylarla gündeme gelen Dilan Çıtak, Survivor'da neler yapacağını anlattı. Çıtak açıklamasında, "Survivor için beni aradıklarında şoke oldum. İnsanlar o kadar yanlış Dilan tanıdı ki doğru Dilan'ı görmeleri gerekiyor. Bir cesaret gidiyorum," sözlerine yer verdi. Çıtak, "İnşallah bana sataşmazlar, başımı ağrıtmazlar. Kendimi parkurlarda merak ediyorum. Kavga, kaos uzak dursun istiyorum. Ben haksızlığa uğramamalıyım. Gerçek Dilan Çıtak kim onu görürler, bu da benim için çok büyük bir şampiyonluk olur," sözleriyle gözdağı verdi. Ünlü oyuncu Nurgül Yeşilçay, son olarak rol aldığı Veda Mektubu dizisinde canlandırdığı Alanur Yıldız karakterinin ardından ekranlara ara verdi. Bir süredir İstanbul'dan uzak bir yaşam süren Yeşilçay, İzmir'de doğanın içinde kurduğu yeni hayatıyla dikkat çekiyor. Köy hayatını benimseyen oyuncu, sosyal medya hesabından tarlaya girip traktör sürdüğü, zeytin hasadı yaptığı ve kepçe kullandığı anları paylaştı. Ünlü oyuncu Melis Sezen, sosyal medya hesabından yaptığı sıra dışı bir paylaşımla gündeme oturdu. Sezen, bir cansız mankenle dans ederken çekilen görüntülerini takipçileriyle paylaştı. Oyuncunun bu eğlenceli anları, kısa sürede sosyal medyada yayılarak büyük ilgi gördü. Görüntülerde dikkat çeken bir diğer detay ise Melis Sezen'in cansız mankene söyledikleri oldu. Dans sırasında mankene sarılarak konuştuğu duyulan Sezen'in "Erkeğim, kaldır başını, eğme yavrum," söylediği görüldü.